Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu saatte bu enerji nereden geliyor hiç bilmiyorum ama aslında uykum geliyor. Gece demişken yani anlayacağınız üzere gece rutini çekeceğim sizlere. Bu sefer ya hep Kıvanç uyuduğu zaman çekiyorum ve hep böyle şey oluyorum. Sessiz konuşmak zorunda kalıyorum ve uykulu oluyorum. Bu sefer Kıvanç daha uyumadan önce çekeceğim gece rutinimi. Sonra onu uyuttuktan sonra falan da devam ederim zaten. Şu arkadaki süs de Kıvanç'ın doğum gününden beri orada duruyor. Çıkarmak istemedim ya, bilmiyorum, güzel <laughs> duruyor. Güzel duruyor mu? <laughs> Biraz saçma duruyor olabilir ama çıkartmadım ya. Aslında çıkartıp Kıvanç'ın kapısına da asabilirim ama çıkarmadım yani. Çıkarsam mı? Çıkartayım mı dursun? Çıkartsam mı Kıvanç bunu? Çıkartayım mı oğlum? Çok da güzel bantlamışım ki hani çıkmıyor da, yani düşmüyor da. Evet, şimdi bugün neler yapacağız? Ya bir önceki gece rutin videomu o kadar güzel, özenli falan çekmiştim ki yanlışlıkla editlerken arka planı kaldıra basmışım. Arka plan kalkmış ve evet Kıvanç, arka plan kalkmış ve sadece ses var, görüntü yok 11. dakikadan sonra. Bugün o şekilde bir hata olmayacak inşallah. O yüzden şimdi gece rutinimize başlayalım. Ne yapacağız bu gece, hatta onu da anlatayım. Her zamanki gibi Kıvanç'ın dağınıklığını toparlayacağız. Ama inşallah Kıvanç ayakta olduğu için bu dağınıklığı bozmaz diye düşünüyorum. Daha önce astığım ve kurumuş olan çamaşırlarım var. Onları toparlayacağım. Az önce Burak'ın iş kıyafetlerini ütüledim. Çekemedim. Aklıma gelmedi. Mutfağı toparlayacağım her zamanki gibi. Efendim? Odayı toplamamıza gerek yok ki, toplu oda. Odayı da diyor. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman bir yerden başlayalım yani. Oğlum şöyle üstüme rahat bir şeyler giydim. Bu tişörtümü ben giymiyordum ya. Beğenmiyordum. Bunu annem mi almıştı Van'dan gelirken? Tansu'nun da vardı herhalde böyle bir şeyi. Ya annem almıştı ya teyzemlerden biri hediye olarak göndermişti. Hem Tansu'ya hem bana. Öyle bir şey hatırlıyorum. Yazın herhalde değil mi? Geçen sene mi gitmiştin anne? Van'a gittiğinde ya teyzemlerden biri hem Tansu'yla hem bana almıştı. Ya da annem almıştı. Artık kim aldı hatırlamıyorum. Kısa kollu bu. Tansu'nun da vardı bundan. Giymiyordu ama güzelmiş yani. Niye giymiyorsam. Şöyle kısa kollu. Güzelmiş. Üzerime dırkımı giydim. Bu şekilde Kıvanç da dolabı açtı tabii ki de. Kıvanç. Ne yapıyorsun? Temizliğe hazır mısın? <laughs> Evet.
Bunları topluyorum. Sonrasında ütülüyorum ki sonrasında ütülüyorum. Çamaşırları toplarken de katlayarak kaldırıyorum ki ütüleyeceğim zamana kadar daha fazla kırışmasınlar diye. Böyle toplu bir şekilde hepsini alıp da atarsam sepete çok daha kırışırlar. Değil mi Kıvanç? Tabii anneciğim. Kıvanç da küçük arabasıyla geziniyor etrafta. Canım oğlum, canım, canım. Bir tane.
Bak benim.
Ay senin mi bu?
Evet.
Senin yastık kılıfın değil mi anneciğim?
Abi.
Tabii.
Bak abla.
Evet oğlum. Bunu şöyle bir katlayalım anneciğim.
Hı? Hı? Anneciğim.
Efendim?
Hem?
Katlayalım dedim anneciğim.
Abi benim.
Bu tür videolardan sıkılıyor musunuz bilmiyorum ama genelde benden ya gece rutini ya temizlik, düzen, o tür videolar isteniyor. Çekmemi istediğiniz farklı içerikler varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz ama şu an zaten havalar soğuk. Gidebileceğimiz, yapabileceğimiz şeyler kısıtlı. Evin içerisinde olduğu kadar içerik üretip video çekmeye çalışıyorum. Aa, bu kimin?
Benim.
Senin değil mi?
Bak, bak benim.
Evet oğlum senin.
Yani
Ben katlayarak koyuyorum, dağıtma.
anneciğim. Şuraya tadı. Şuraya tadı.
Sen anneye ver, anne katlasın koysun.
Bu.
Hırkamı değiştirdim, üşüdüm çünkü. İçindeki kısa kolluydu.
Şurada. Şurada babanın.
Bu da babanın mı?
Şurada. Şurada.
Bu kimin? Ha?
Bundan.
Kimin bu?
Benim.
Kıvancın zıbını bu da. Anneciğim dağıtma onları.
Akak cuma.
Dur anneciğim. Dur, dağıtma ama anneciğim. Kıvanç. Kıvanç uyanıkken ben nasıl gece rutini çekebilirim ama? Nasıl yapabiliriz? He? Ama olmaz ki, ver anne ver. Ben de kaldırayım bir tane. Kaldıralım, evimizi toplayalım, sonra uyutalım seni. Bunları sepetimize götüreyim. Hatta bekle, ben sepeti getireyim, içine koyayım, öyle götüreyim, tamam mı? Dağıtma sakın, geliyorum.
Benim.
Senin dağıtma.
Babanın. Şurada. Anne dertti. Şurada. Şurada. Benim. Benim.
Anneciğim. Bak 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 bak. Ama ben karışmasın diye düzgün katlayıp kaldırmaya çalışıyorum. Senin bu yaptığın hoş mu? Ha?
Hı?
Hoş bir şey mi?
Ben de ben.
Bak bak. Neyse ben bir daha koyarım Kıvanç ya. Aman be. Dur annem dur, yavaş yavaş. Dur bakayım aşağıya.
Bir saat. Mami saat.
Bunları odaya götürelim, geliyorum.
Bir saat. Mami saat.
Arabanı getir bakalım bir.
Hı?
Oyuncaklarını toplayalım hadi.
Hı?
Hadi oğlum.
Hı?
Getir oyuncak arabanı. Hadi bunları arabana koy anneciğim hadi. Getir oyuncak arabanı.
Hı?
Hepsini içine koy hadi.
Anne baba.
Ben koyayım mı?
Hı?
Oyuncak arabanın içine koyalım hadi. Daha geçen gün Kıvanc'ın oyuncaklarını ayıkladım. Bir sürü oyuncak kaldırdım. Hala bitmiyor. Her yerde oyuncak var. Bak ben koyuyorum ama geri çıkartıyorum.
Bir saat.
Dur anneciğim.
Bir saat. Bir saat.
Havalar soğuk olduğu için hala battaniyeleri kaldıramadık. Bunu buraya koyacağım. Kıvanç uyuduğunda üstünü örteceğim.
Anne
Bununla da bazen biz üstümüzü örtüyoruz.
Anne
Ne hayır?
Hayır. Ama annesi.
Ne anneciğim hayır?
Ama
Tamam da neye hayır?
hayır.
Uyumayacak mısın?
Ama
Uyumayacağım.
Tamam uyuma anneciğim, uyuma.
Babanım.
Örtümüzü düzeltelim.
Hı?
Ben bir silkeleyeyim. Geliyorum.
Anne derler.
Bak bak bak, ama olmuyor, ama olmuyor böyle.
Ne bu?
Ama böyle olmuyor.
Ne?
Böyle olmuyor anneciğim, böyle olmuyor. Ay, sütünü koyduğu yere bakar mısın? Sütünü koyduğu yere bir.
Bak.
Arkadaşlar bir bakın Kıvanç sütünü nereye koymuş. Buraya koymuş bakın. Gördünüz mü? Süt buraya koyulur mu? İçecek misin?
Evet.
Ben içeyim.
Tamam. Evet.
Ben içtim, gördün mü?
Hı?
Ben içtim. Anneciğim otur. Bu da Kıvanç'ın yastığı. Birazdan burada uyutacağım için.
Anne daha
Hazırda bekliyorum. Tamam, hayır şimdi uyumayacak zaten. Biliyorum, evet. Şimdi uyumayacak, evet.
Ne?
Bunları bir silkeleyelim. Geliyorum. Bekle.
Anne de benim.
Öyle seviyorum ki üstüne bir şey görmesin, Kıvanç elinde bir şeyler yiyor. Leke yapmasın.
Anne de benim.
Tamam anneciğim, senin.
Anne. Baba. Baba. Anneciğim.
Efendim.
Bak geliyor. Baba. Benim. Ama benim.
Tamam. Tamam anneciğim, senin, evet.
Benim.
Tamam bunu bir sereyim, bekle.
Benim. Anne. Benim. Ay. Benim.
Kıvanç bir dur lütfen. Bunu sereyim. Hadi çık. Hadi. <laughs> Sana çık diyorum. Sana çık diyorum. Sana çık diyorum. Hadi burada yat. Uyu hadi. Dön arkana uyu hadi. Hadi hemen.
Anne güzel.
<laughs> Ya biz nasıl gece rutini çekeceğiz böyle? Ama olmuyor böyle Kıvanç. Lütfen. Sabote ediyorsun videomu, şu an bana resmen kışkırtma çekiyor. Onun dışındaki bütün ıvır zıvırları kaldırdım.
Gidelim. Gidelim. Anne gidelim.
Şimdi de bir mutfağı toparlayacağım.
Anne dede.
Geliyorum anneciğim, mutfağımızı toplayalım. Tamam mı? Mutfağımızı toplayalım. Havlumuzu şuraya koyalım. Poşetleri şuradan alalım.
Bir tane.
Ya şu tırnağımın tam şurasında şey çıkmış, şu kenarında. Şeytan tırnağı mı diyorlar, ne diyorlar? Çok acıyor ya. Ulan çok acıyor.
Ha?
Çok acıyor oğlum. Allah'tan makinem boş da makineye yerleştireceğim. Dedim ya oldu ya. Çamaşır suyunu aşağıya koymuyorum çünkü çok fazla kullanıyorum onu. Kıvanç bazen aşağıya elini falan, yani aşağıdaki dolapları karıştırıyor. Çamaşır suyuyla oynamasını istemem. Şunu da uygun bir şey bulmam lazım. Deterjan bulmam lazım. Ona da uygun bir şey. Bunda da dün Kıvanç'la kek yapmıştık. Tepsisi. Bunu topladık ama Kıvanç şu an salonu tekrardan dağıtmaya devam ediyor. Şu kaşıklar neden burada duruyor? Şimdi çekmeceyi düzenledim ben. Ben kaşıkları koyacak bizim mutfakta tek bir çekmece var. Şu çekmece o da. Bu çekmeceye ben kaşıklarımı koydum. Düzenledim tekrardan. Ondan sonra bunlar benim 12 kişilik çatal bıçak takımım. Bir de şu dolabın içerisine ben kendim bir kaşıklık yaptım, koydum. Hani o da günlük kullandıklarım. Bunlar da yemek kaşıklarım. Hani bir tane kase yaptım. Bir tane şu.
Anneciğim.
Şu var ya. Bunun içerisine koydum bazı kaşıkları. Bunlar da kaldı. Bunları da bir şeyin içerisine koymam lazım.
Anneciğim.
Tamam anneciğim, vereceğim. Su dur.
Burada.
Bunun içerisinde limon var. En son bir tırnak bakımı yapacağım. O yüzden bunu atmayacağım.
Anne.
Kullanılmış limondan yapabiliyorsunuz. Şu tezgahımı bir şey yapayım.
Ne yapıyorsun oğlum? Ya şunlara bir şey bulmam lazım koymak için. İçiyor musun anneciğim?
Bak şuna.
Şu kaşıklarım diyorum, acaba şöyle bir şeyim var. Bunun içerisine mi koysam? Nasıl olur? Şimdilik uygun bir yer bulana kadar. Hiçbir fikrim yok. Aslında bunun gibi bir kaşıklığım daha var. Bunun gibi bir kaşıklığım daha var da onu çıkarmam lazım. Onu çıkarttıktan sonra, ama bu kaşıklar daha uzun. Bunlar daha kısa olduğu için bunu oldular. Ya ben onlara uygun bir şey bulacağım. Size uygun bir şey bulacağım. Siz şimdilik burada bir durun. Tamam, bunlar şimdilik bir burada dursun. Ben onlara uygun bir şey bulacağım. Bunu koyacağım biz. Bunları da dolaba koyacağım. Şurada kızartma tencerem var. Bu kızartma yağımı ben bir kere kullandıysam eğer, yani bir kere dediğim mesela sabah Kıvanç'a bir tane patates kızarttım. Artık yağ da çok pahalı. Her seferinde yağ değiştirip dökmek hiç mantıklı değil. O yüzden yağı çok kullanmadıysam ben ya bunu herkes yapıyordur illa ki. Kimse ilk kullandığı yağı dökmüyordur herhalde. Daha temiz bir yağ. Yazık, günah. Tarif değil arkadaşlar. Orada da şöyle bir zaten temiz olduğu için şu yağlı şeyleri hiç sevmiyorum ya.
Anneciğim bitti. Anneciğim.
Efendim. Video kapanmış Kıvanç. Video kapanmış. Göster bakayım.
Bak hadi bunu da atıyor.
Size gösteriyor parmağını. Çekmeceyle oynamış. Sıkıştırmış gösteriyor. Nasıl olmuş oğlum?
Bak. Bak.
Nasıl oldu?
Şöyle.
Ne oldu, ne oldu?
Bak. Şöyle.
Öyle oldu.
Evet.
Ben sana çekmecelerle oynama diyorum ama. En son ben mutfağı toparladım arkadaşlar. Video kapanmış. Neden kapanmış bilmiyorum. Herhalde hafızam doldu. Ne oldu? En son ocağı siliyordum. Ocağı silmeye devam edeceğim. Anneciğim çekmeceyi kapatır mısın lütfen bir tanem? Karıştırmayalım anneciğim.
Bak benim.
Evet anneciğim, senin çatalın o. Karıştırmayalım anneciğim.
Bak.
Evet anneciğim.
Bak babaanne.
Tabii oğlum tabii. Babaanne aldı onu, evet. Hadi ocağımızı silelim, sonra salona gidip Kıvanç uyusun, tamam mı?
Da bunlar.
Telefonu alacağım ama video kapanmış ne yazık ki Kıvanç. En son ocağımızı siliyorduk. Tamam hadi gel salona gidelim. Mutfağımızı da temizledik. Bakalım video nereden itibaren kesilmiş. Hadi gel uyuyalım. Hadi. Gel anneciğim. Arabalarını ne güzel dizmişsin. Bakın arkadaşlar, çekil bakalım. Çok güzel dizmişsin arabalarını. Çok beğendim. Hadi gel artık uyuyalım.
Böyle değil.
Nasıl? Ters mi koymuşsun? <laughs>
Ya.
Ay anam anam Kıvanç.
Benim
Bunu yerine koyalım anneciğim. Bunlarla oynamıyoruz, tamam mı?
Bu
Hadi koydum. Hadi gel koltuğa.
Burada.
Hadi koltuğa gel.
Burada.
Evet hadi ben buradayım, gel. Yerlere atma annem, atma bir tane. Lütfen ama gel hadi. Gel. Gel hadi, bekliyorum seni.
Hı?
Hadi gel. Hadi.
Sana masal anlatayım mı?
Evet.
Kimin masalını anlatayım?
Babaanne.
Babaannenin masalını.
Evet.
Tamam. Bir varmış, bir yokmuş. Kıvanç'ın bir tane babaannesi varmış. Babaannesi Kıvanç'ı çok severmiş. Sonra babaannesi demiş ki, Kıvanç demiş, seninle kartopu oynayalım mı demiş. Kıvanç da demiş ki, tabii babaanne. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün gece rutinimi sizinle paylaştım. Tek fark olarak Kıvanç'la birlikte yaptık. Kıvanç uyanıkken yaptık bunu. Aslında çok zor olmadı. Nedense çok fazla zorluk çıkarmadı bana. Çok fazla da dağıtmadı evi. Salonumuzu toparladık, çamaşırlarımızı toparladık, mutfağımızı topladık. Kıvancı uyuttum. Bir babaanne masalını anlattım. Bir anneanne masalını <laughs> anlattım. Bir Defne masalını anlattım. Bir şekilde uyudu sonrasında. Ben de şimdi hazır Kıvanç uyumuşken kitap okuyordum. Biraz kitap okuyacağım. Kitap okurken nedense gözlerim daha da düşüyor ve küçülüyor. Uykum geliyor. Zaten üşüdüm biraz da. O yüzden şimdi ışıkları kapatacağım. Odamızda da okuduktan sonra bu kalın ve dram dolu <laughs> kitabı bitirmeye çalışacağım. Mahvetti beni yani. Çok acıklı. Bunu bitirdikten sonra bir daha böyle bir kitap okumayacağım. Bu kadar dram dolu bir şey okumayacağım yani. Bu şekildeydi arkadaşlar. Gece rutinimiz bu şekilde bizim. Yani evimizi toparlıyoruz, salonumuzu topluyoruz, mutfağımızı topluyorum. Yapılacak şeyler varsa yapıyorum. Sonra sonlandırıyorum. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.